Başladım Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Roblox'ta brookhaven yılbaşı güncellemesi arkadaşlar geldi arkadaşlar. Siz ama Roblox'a giremiyorsunuz ama Roblox'a girmenin yöntemi arkadaşlar bir tane VPN indiriyorsunuz. Onda giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu tabi videosunu tabi yapmıştım. İzleyebilirsiniz ama. Dur, kayıtta mıyız? Galiba kayıttayız galiba arkadaşlar. Evet, videosu YouTube'da var ama YouTube'dan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, brookhaven arkadaşlar. Yılbaşı bak, yılbaşı adı koymuşlar buraya. Başka o ne getirmiştir bakalım. Evet bakalım, bunları gelebiliyor muyuz acaba? Aa, bu ne? Aa, polis çağırabiliyor muyuz? Aa, polis oldum. Oo, şu polis oldum lan. <laughs> Bunları galiba ne? Aa, zıplayabilirim abi. Bu ne? Aa. Bu ne lan? Bunu giyebiliyor muyuz acaba? Hiç bilmiyorum vallahi ama. Bunlar ne acaba bilmiyorum. İşi a iş diyor. Ara ver çık diyor. Evet şu an galiba gündüz oldu galiba. Burası galiba Atari salonu. Bu arada Atari oynayabilir acaba? Atari oynayabiliyor muyuz? Aa, Atari oynayabiliyorum herhalde. Ama ben oynayamıyorum. Bu oynayabiliyor ama. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Evet. Evet arkadaşlar, DNS de isteyebiliyorsunuz ama VPN'si indirebilir mi? VPN'si indirebilirsiniz. <clears throat> Burası apartman galiba. Apartman kısmı burası da. Bunun içine giremiyor galiba şunu. Üst katta ne var acaba? Üst katta da çıkabiliyor mu abi? Bu da çıkabiliyormuş. Bak böyle hediye falan gelmiş. Yılbaşı teması gibi. Bak böyle doğum günü şeyi falan gelmiş herhalde. Bilmiyorum önceden bunlar var mıydı aşır. Ama Brookhaven için ilk defa oynuyorum ha. Brookhaven videosu hiç çekmedim ki. Ama her tarafta yılbaşı ağacı bak görebilirsiniz. Yılbaşı teması ya. Yılbaşı ağacı aşırı. Normaldir. Yılbaşı güncellemesi geldi mi şimdi oyuna? Aa, bu ne? Dans. Aa, burası dans yeri. Ama müzik çalmıyor galiba. Aa, dans yerinde müzik çalmıyor. Dur bir dakika lan. Bunda bir şey çalabiliyor muyuz? Bir şey çalamıyor galiba. Bunda bazen aa oturabildim lan. Allah Allah. Üst katlar var. Üst kata çıkmıyor herhalde. Evet hoş geldiniz. Evet hem de canlı yayın var. Canlı yayındayız. Oyunu başına getirmiştir ki ya. Dur bir dakika, hızlı koşabilir miyiz? Hızlı koşayım biraz.
Dur şu yukarıda bir şey var galiba. Yukarıda ne var acaba? Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Destek verebilirsiniz. <clears throat> Bu sınavı ne gidiyor ya? Aa, bu alta gidiyor galiba. Dur bir dakika. Buradan araba sipariş verelim la. Dur bir dakika. Araba alayım mı? Araba alayım ya. Bu araba nerede? Aa, at gönderebilirim herhalde. At geldi mi? Aa, atım, oo, atım geldi. <laughs> Aa, ata binebilirim. Oo, şu ata biniyoruz ha. Ha işte burada bir sürü mod var herhalde. Ata binebilirsiniz. Bak burada araba da var. Burada bir sürü şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Burada bir sürü ata binebilirsiniz. Araba sürebilirsiniz. Polis arabası sürebilirsiniz. Bak polis arabası da var. Aa bunu çağırayım la. Dur bir dakika, bunu çağıralım. Geldi. Aa bu da geldi. Aa bu da geldi. Aa işte polis olduk. Şu an ilk defa. Şurada. Aa polis sireni çalmıyor galiba. Bu da siren sesi var ama çalmıyor. Aa çalıyormuş. Aa dur şunu da çalalım. Aa. Hakikaten polis oldum ha. Çekil yoldan, polis geliyor. Şu an şeyde banka soygunu çalıyor. Şu an banka soygunu var. Şu an banka soygunu. Olsun neyse. Aa buraya gitmedi. Aa bu diş geri geldim ha. Diş geri geldik. Burası neyse bize? Aa burası evmiş galiba. Burası ev galiba. Dur bir dakika bakalım ne var. Burada bir sürü evle falan var. Galiba bu kadar galiba yılbaşı güncellenmesi. Bu kadar olması lazım. Böyle farklı caddeler falan var arkadaşlar. Farklı caddeler falan var. Aa bak burada da şeyler falan var. Yılbaşı ağacını dikmiş ya buraya da. Böyle kafeler filanlar, ev tarzları filanlar. Loto havuzu filan var arkadaşlar. Burada tabii oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Devamı gelecek. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.